ELAZIĞ'DA depremden sonra ağır hasar alan bina boşaltıldı ancak yıkımı henüz yapılmadı. Hırsızlarsa o binanın çatısından yan binalara geçmeye başladı. Bir bina sakini evine hırsız girmemesi için on beş gündür işe gitmeyerek nöbet tutuyor. Merkeze bağlı Nail Bey Mahallesi Dal Sokak'ta bulunan beş katlı bir bina depremden sonra ağır hasar aldı. Yıkım kararı verilen bina boşaltıldı fakat yıkımı henüz yapılmadı. Bunu fırsat bilen hırsızlarsa o binanın çatısından yan binalara geçmeye başladı.
Ağır hasarlı olduğu için e, kapı penceresini sökmüşler ama gelip yıkmadılar. Yıkmadıklarından dolayı gece ve gündüz hırsızlar, kim olduğu belli değil olmayan hırsızlar benim balkonuma, e, benim terasıma gelmişler. Bunda benim çala çocuğum görmüş. Mağdur oldum, CİMER'e yazdım. Şu anda CİMER'den de e, destek bekliyorum. Yani kim uğraşıyorsa, bunun yetkilisi kimse, ben buradan mağdur oluyorum. Şu inşaatı bir an önce yıksınlar. Böyle bir mağduriyetten dolayı beni kurtarsınlar.
Üç çocuklu Selçuk ailesi de birkaç kez terasta hırsızlarla karşılaştı. Aile ve çocuklar büyük korku yaşarken baba Halis Selçuk işe gitmeyerek adeta hırsız nöbeti tutmaya başladı.
Yaklaşık on on beş gündür işe gidemiyorum. Ben inşaatçı adamım. Günlük gidemediğim için ekmeğimi kazanamıyorum. Benim çala çocuğum gündüzün üçünde hırkız ne cesaretle benim balkonuma geliyor. Bu pencereden bu kızım görüyor. Bu kızım görüyor. Aa, kızım da burada. Efendime söyleyeyim. Eşim müdahale etmeye çalışıyor.
on beş gündür işe gitmeyerek hırsız nöbeti tuttuğunu dile getiren Selçuk, yan binanın bir an önce yıkılması gerektiğini söyledi.
Bundan dolayı ben bütün yetkililerden böyle bir mağduriyetten dolayı yardım destek bekliyorum. Yani hırsız nöbeti tutuyorum. Ben döşeğimi sermişim bu terasın kapısının arkasına. Her an bir ses gelir, yatamıyorum. Gecenin beşine kadar bekliyorum. Hanım yatıyor, ben bekliyorum. Ben yatıyorum, hanım bekliyor. E ben bir vatandaşım, benim gücüm yeter mi? Ben buraya getireyim. Efendim mesela dört beş milyara demir öreyim, duvar öreyim, sıva yapayım. Bu benim on on beş milyar masrafım olur. E daha kolayı var, inşaatı yıksalar ben buraya bir şey yapmama gerek yok.
Korku içerisinde yaşadıklarını aktaran Selçuk, can güvenliklerinin olmadığını ifade etti.
Yatıyorum, hırkız bekliyorum ki hırkız benim çala çocuğuma canıma zarar vermesin. Ben malım yok.